Yasin Kol ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye Beşiktaşlı oyuncular başladı. Pjanic yaptı ortayı, kafa, arka direkte bir dokunuş. Yükseklik kazandı top Ertuğrul. Pjanic çevirdi ortaya doğru. Mamadou Fall uzaklaştırma çabasında bir kez daha Kasımpaşa savunması. Zorluk yaşadılar o bölgede. Benuanes çıkardı tehlikeli bölgeden. Şimdi Rıdvan, bu arada Vida yerde ceza sahası içinde, orta geldi. Şut Wellington'dan dışarıya. Rıdvan. Donk geldi o noktaya. Mamadou Fall'e kazandırdı topu. Mamadou Fall bıraktı Haderconay'a. Haderconay'ın ortası arka taraf. Benuanes. Top direkten döndü. Valentin Eysseric geriye çıkarttı. Doğucan. Doğucan yükseltti ceza sahasına. Bir dokunuş ve top ağlarda. Muleka. Yine attı golü Muleka. Hız kesmiyor Jackson Muleka. Kasımpaşa 1-0 öne geçti Beşiktaş karşısında. 10. maçında 10. golünü attı Jackson Muleka. Muleka, Montero düştü, aldı topu Muleka. Kasımpaşa tehlikeli geldi Muleka. Sert vurdu, top dışarı gitti. Korner diyor yardımcı hakem. Şimdi Güven. Güven Haderconay'ın üzerine üzerine gitti. Kalabalığın içine daldı. Güven vurdu Ertuğrul. Ardından bir şut daha Ghezzal'dan. Şimdi Batshuayi zorluyor. Büyük bir karambol ve Ertuğrul'da kaldı top. Beraberliğe yaklaştı Beşiktaş. Raşit Ghezzal'la. Şimdi Hajradinovic aldı topu. Derinlemesine oynadı. Son anda müdahale. Vida'dan Muleka'ya aldırmadı Vida. Kritik bir dokunuş bu kez. Muleka yerden kalkamadı. Pjanic tekrar. Yasin Kol şimdi durdurdu oyunu. Elinde sarı kartı. Yasin Kol'un sarı kart Pjanic'e. Bu arada Muleka Ersin ikilisi arasında yaşananlar, tansiyon yükseldi değerli izleyiciler. Ersin yanına gitmişti Muleka'nın. Ersin'e ve Muleka'ya sarı kart değerli izleyiciler. Yükseltti ileri doğru. Benuanes koşuyor. Benuanes karşı karşıya. Benuanes! Benuanes topu ağlara yolladı. Beşiktaş savunması duraksadı. Benuanes duraksamadı. Topu ağlara yolladı.
Kasımpaşa farkı ikiye çıkarttı Beşiktaş karşısında. Sarı kart bu arada Benuanes'e. Pjanic dokundu Batshuayi. Döndü Rozier'e. Rozier baktı içeriye, Batshuayi geriye doğru. Ghezzal dokundu. Penaltı. Rachid Ghezzal yerde kaldı, penaltı. Bu arada offside kararı var. Değerli izleyiciler, Rozier için. Emirhan sol tarafta, Umut'un boş bir koşusu var. Josef şimdi ona döndü. Mükemmel bir top. Umut dışarıya attı topu. Umut Meraş. Hajradinovic uzun oynadı. Benuanes. Benuanes'in pası. Hadergjonaj. Vurdu Hadergjonaj. Ersin'de kaldı top. Wellington. Ghezzal rahat bir şekilde aldı topu, döndü yüzünü kaleye. Ghezzal yaklaştı. Batshuayi. Batshuayi. Bayrak kalktı. Offside. N'Koudou. Ortayı yaptı ceza sahası içi. Karambol, kaleci Ertuğrul, Emirhan yerde bu arada. Beşiktaşlı oyuncuların itirazı var, penaltı beklentisi. Pjanic'in pası, Kenan yumuşattı Josef'e. Emirhan hareketlendi. Emirhan ceza sahası vurdu. Emirhan dışarı attı topu. Emirhan İlhan. Ersin döndü hemen Umut'a. Hajradinovic baskıda. Umut. Hajradinovic kaptı topu Umut'tan. Hajradinovic. Ceza sahası Muleka gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Muleka. Yine attı Muleka. Farkı 3'e çıkarttı. Jackson Muleka kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. 11. golünü attı ligde Muleka. Rozier. Ghezzal yükseltti ceza sahası. Josef gol pozisyonu. Ertuğrul geçit vermiyor. Ceza sahası içi Wellington. Abid yatarak müdahalesi. Wellington yerde kaldı. Sarı kart çıktı. Montero'ya topuk pası. Montero ortaladı. Kenan dışarıya. Yüzünü tutuyor Kenan. Donk'la girdiği mücadele sonrasında Kenan hareketlendi. Kenan. Kenan. Kenan ortayı yaptı. Kafa Larin'den inanılmaz.
Yasin Kol son düdüğü çaldı değerli izleyiciler.